Senin yüzünü görelim.
Hakan İşlek geliyor.
Aa geliyor geliyor. Aa! Abi geliyor. Arkaya teleport oldum.
Teleport
Arkaya teleport attım amına koyayım.
Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Oo.
Nasılsın?
Alo, uyandım.
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isterim.
Hakan çabuk koş.
Dur dur sessiz.
Ee, ben beş sene, altı sene e-sporla uğraştım. Online oyunlar üzerine. Sonrasında emekli oldum.
Futbol mu oynuyordun?
Yok, League of Legends adlı bir oyunu oynuyordum. O oyundan emekli oldum. Şimdi YouTube ve Twitch üzerinden yayınlar yapıyorum. O şekilde hayatımı idame ettiriyorum.
Ya, yaş haddi sebebiyle mi emekli oldun? Nasıl emekli oldun?
Ya şöyle diyeyim, hani oyunda bir süre sonra bir şeylere tahammül edememeye başlıyorsunuz yaş arttıkça. Ben de tahammül edemeyip bırakmak zorunda kaldım. Oyun aslında çok hızlı olduğu için de adapte olamıyorsun belli bir yaştan sonra.
Anladım. Şimdi neler yapıyorsun Hakan? Eğitim durumun nedir?
Şimdi açıktan üniversite bitirmeye çalışıyorum. İkin, Anadolu Üniversitesi Reklamcılık Bölümü.
Hangi üniversite? Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Şu an için iyi gidiyor. Umarım daha da iyi olur.
<laughs> Çok heyecanlanmış lan.
İnşallah istediğin gibi olur. Hakan kimle geldin?
Harbiden ellere bak.
Harbi ya.
Kimle geldim? Arkadaşımla geldim. Kaan.
Bizi Kaan'a verelim.
Kaan
Hoş geldin,
Kamerayı
tipe bak.
nasılsın?
çek, kamerayı çek.
Kamera çek, kamera çek.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Üstündeki ne peki?
Ben Kaan, yirmi altı yaşındayım.
Onu verdiler aşkım.
Ben de eskiden e-sporcuydum. Şu an aynı mesleği yapıyorum. Yayıncıyım ben de. Canlı yayınlar açıyorum şu an.
Hakan'a diyeceğim bir şey var mı?
Hakan'a kendisine güveniyorum. Yani en az bir on beş bin barajı bekliyorum kendisinden.
Umarım. Teşekkürler.
Efsane ya.
Kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Çok iyi.
Milyoner başlıyor.
Bunlarınki çok komik olmuş lan.
Evet Hakan, ilk sorumuz. Genellikle ilkokullardaki en yüksek başarı notlarından olan peki, kimi zaman başına hangisi eklenerek de söylenir? A. Okkalı, B. Katmerli, C. Yıldızlı, D. Şatafatlı.
Ya aslında benim çok fazla alamadığım bir şey bu. C. Yıldızlı son kararım.
Of ya.
Helal Hakan.
Tebrikler Hakan.
Bana bak.
Çok fazla
Yok yani pek okulla aram iyi değildi ama sonradan iyi olması gerektiğini hatırladım ama çok geçti, yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet, sırada ilk baraj sorumuz var. bin lira değerinde sorumuz geliyor. Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambası.
Dur dur. Gülmemek için zor tut.
A. Gölgelerin gücü adına.
He-Man.
B. Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Ee, çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl Susam Açıl son kararım.
Abi ben of ya.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl mı der Hakan?
O heyecandan oldu sanırım.
Gözünden yaş geliyor. Harbiden. Bakışa bak.
Kaan, Kaan'a bak.
Çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu sanırım.
Galiba. Sağlık olsun.
Teşekkür ederim.
Seni uğurluyoruz abi. Biz teşekkür ederiz.
Ateşim çıktı ateşim.
Ben hala facepalm olmuşum amına koyayım.
Kaan kalkamadı yerinden, çocuğa inme geldi.
Topla beni.
Anastasia Nina geliyor.
on saniye sürdü.
Abi.
Durduralım şu an. Şu birazcık konuşalım bunun üzerinde artık.
Kaan. Kaan, YouTube'a geç, YouTube'a geç, YouTube'a geç, geri al.
Ah, nefesim Abi nefesim kesildi, yemin ediyorum nefesim kesildi.
Çok severek izlediğim çizgi film.
Ah.
Açıl susam açıl.
Açıl susam açıl.
Hakan Dinkat, vallahi nefesim kesildi abi.
Yandan kırk haramiler mi çıkacaktı amına koyayım? Ne yapacaktı?
Ah.
Niye söyledin sen onu?
Fena.
Susam Hakan olduk ya. Susam Hakan olduk. YouTube'a geç, YouTube'a.
Abi direkt Nefes nefesim nasıl?
YouTube'a geç. YouTube'a geç analiz edelim. YouTube'a geç analiz edelim Kaan.
Çok naziksin. Nasılsın?
Abi gülmekten terledim ya.
İstanbul'da yaşıyorum.
Ah
Aa, iki bin altıda iki bin altıda geldim. Aa,
nerede?
Ne yapıyorsun?
Aha.
Bir süre sonra içinde adapte
Bunu mu bekledik yazıyor millet.
Ama iki hafta beklediğimize değdi ya.
Bence worth'tu bu arada.
Hakan bayağı iyi çalışmışsın ama bak. İyi çalışmışsın.
Dur dur baştan.
O kadar kısa ki yirmi kere izleyebilirim ama.
Hakan İşlek geliyor. Merhabalar.
Merhabalar.
Kaan'ın bir bakışı var orada. Sana güveniyorum bakışı atmış bak, gördün mü yolda yürürken?
Aynen.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Ee, ben beş sene, altı sene e-sporla uğraştım.
Abi çok iyi bu arada ya. üç dakika sürdü.
Online oyunlar üzerine. Sonrasında emekli oldum.
Futbol mu oynuyordun?
Yok. League of Legends adlı bir oyunu oynuyordum.
Dur kamerayı bu sefer şuraya koyuyorum abi. Zaten
O oyundan emekli oldum.
Aynen.
Şimdi YouTube ve Twitch üzerinden
Oh.
chat'i de şöyle koyuyorum.
yayınlar yapıyorum. O şekilde hayatımı
Oh.
Ya, yaş haddi sebebiyle mi emekli oldun?
idame ettiriyorum.
Nasıl emekli oldun?
Ya şöyle diyeyim, hani oyunda bir süre sonra bir şeylere tahammül edememeye başlıyorsunuz yaş arttıkça. Ben de tahammül edemeyip bırakmak zorunda kaldım. Oyun aslında çok hızlı olduğu için de adapte olamıyorsun belli bir yaştan sonra.
Anladım. Şimdi neler yapıyorsun Hakan? Eğitim durumun nedir?
Oğlum gözümden yaş geldi gülmekten ya.
Şimdi açıktan üniversite bitirmeye çalışıyorum.
Oğlum ben direkt gülerken titredim, anladın mı?
İkinci Anadolu Üniversitesi Reklamcılık bölümü.
O derece.
Ah.
Nasıl gidiyor?
Ah.
Nasıl gidiyor? Şu an için iyi gidiyor. Umarım daha da iyi olur.
İyi gidiyor.
İnşallah istediğin gibi olur. Hakan kimle geldin?
Kimle geldim? Arkadaşımla geldim. Kaan.
Abi
Kaan uykusuz yirmi
Sözü Kaan'a verelim. Kaan hoş geldin. Nasılsın?
bak
saattir uyumamış arkada.
Merhaba, hoş bulduk.
bak bir dakika, ben bunu anlatacağım abi. Birincisi uyumadan gittik değil mi biz buraya?
Anlat.
Doğru düzgün Doğru düzgün uyumadan gittik.
Aynen ben de uyumadım.
Artı çok bekledik. üç saat bekledik. Üstünde de şurada bak beyaz çizgiler, şeritler var ya, marka olduğu için orada sette çalışan bir çat diye şu şeyi verdi hemen.
Fazla detay verme de.
Tamam.
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Ben Kaan, yirmi altı yaşındayım. Ben de eskiden e-sporcuydum. Şu an aynı mesleği yapıyorum. Yayıncıyım ben de. Canlı yayınlar açıyorum şu an.
Hakan'a diyeceğim bir şey var mı?
Hakan'a kendisine güveniyorum. Yani en az bir...
Hakan'a bak böyle şey yapıyor. Falan yapıyor böyle hani. Teşekkür ederim.
Bu yarışmanın öncesini falan da anlatın.
on beş bin barajı bekliyorum kendisinden.
Böyle Kaan Eren, Hakan Eren'i arıyor.
Umarım. Teşekkürler.
Telefon hakkında Joker'ini falan trainliyorlar.
Hakan, kuralları biliyorsun.
Aynen bütün bir hafta boyunca
Evet evet.
Onları bir konuşun.
yaptığın çalışmaları falan
Aynen.
Ama
anlat Hakan.
Çalışmaları anlat. Sonra bu yaptığın mallığı anlat.
Nasıl çalıştın? <laughs> Aynen bu nasıl bir mallıktı onu da konuşalım.
ya Eren işte çalıştı. Eren de bayağı çalıştı.
Biz iki saat boyunca telefonda trainledik chat, böyle soru sorulacak.
Eren böyle train yaptı abi.
Ben böyle hızlı hızlı.
Birbirimizi arayıp soru falan okuyorum Eren'e.
Bunlar böyle birbirlerini otuz saniye arayıp telefonu kapatıp bir daha arıyorlardı.
Aynen.
Yani otuz saniye <laughs> telefon Joker hakkı.
Diyorum.
Böyle direkt telefon jokeri çalışıyorlardı değil mi böyle? Bari lan
Aynen ben diyordum Hakan'a,
Aynen Joker kasıyordu
Hazır mısın?
oğlum Türkiye haritasına
bunlar.
Milyoner başlıyor.
bak, Türkiye haritasından eksiğin var mı falan.
şuradan
O da
Ha, K, ha- şey Eren'in elinde klavye böyle.
çalış, buradan çalış falan diyorduk.
Klavye mouse bekliyor bilgisayar başında otuz saniyede falan.
Yok öyle beklemiyorum ben.
Lan ya. Dur izliyoruz.
Evet Hakan, ilk sorumuz. Genellikle ilkokullardaki en yüksek başarı notlarından olan peki kimi zaman başına hangisi eklenerek de söylenir?
Bunu şöyle çektim şimdilik. Gerçi soruyu okuduk gördük ya.
Ama çok eğlendik ya.
A. Okkalı, B.
Değil mi? Çok eğlendik ama.
Katmerli, C. Yıldızlı, D. Şatafatlı.
Ya aslında benim çok fazla alamadığım bir şey bu.
<laughs> Ya çok iyi ya.
C yıldızlı son kararım.
Tebrikler Hakan.
üç F F ne demek ya?
Bak bak Kaan da kafasını sallıyor orada.
Bak ben kaşımı falan oynatıyorum gördün mü? Bak bak. Bak kaşımı oynatışımı gör sadece Eren bak.
Yıldızlı son kararım.
Tebrikler Hakan. Çok
Bak kaş nasıl
Burada şey
fazla alamadın.
oynuyor gördün mü?
diyorsun. Burada şey diyorsun değil mi? Hani iyi herhalde bir üç bin
Ne?
Kaan'ın
Ulan
dört bine
yüzündeki
Aynen böyle o iyi
gider diyorsun değil mi?
yüzündeki mutluluğa
tamam kolay soru.
üç bin dört bine gider
baksana.
Kolay bu soruyu da bilir falan diyorum böyle içimden anladın mı?
diyorsun. He.
ulan keşke bir on beş bin lira alsaydık da neyse ya.
Aram iyi değildi ama sonradan iyi olması gerektiğini hatırladım ama çok geçti, yapacak bir şey yok.
Eğlendik ama çok güzel bir anı oldu benim için.
Ee, sırada ilk baraj sorumuz var. bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Ben bunu herkese anlatırım.
Ulan Are You Human testini geçemedin ya.
Anlatmana gerek yok oğlum.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır.
İzledi zaten herkes.
A.
<laughs>
Oğlum Allah Allah.
Gölgelerin gücü adına. B. Açıl susam açıl.
Abi benim adım Susam Hakan olsun artık ya.
C. Ayna ayna söyle bana.
Kaan durdursana bir.
D. Dile benden ne dilersen.
Durdursana.
<laughs> Abi durdurayım. Aa çıldıracağım.
A T V, A T V tweet atmış. Hakan Bey heyecanına yenik düşüyor.
<laughs>
Sen ciddi misin?
<laughs>
Sen ciddi misin?
Bak Twitter'a çabuk.
Dur bakıyorum, bakıyorum.
R T'yi R T.
Hakan Bey. Hakan Bey heyecanına yenik düşüyor abi, dur.
Arkada-
Dur.
Arkada face palm var, Kaan duruyor
İzleyeyim.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in sihirli lambasıdır.
orada.
A. Gölgelerin gücü adına. B. Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana.
Oh.
D. Dile benden ne dilersen.
Ee, çok severek izlediğim bir çizgi film.
Çok severek izlediğim bir çizgi film.
B. Açıl susam açıl son karar.
Açıl susam açıl diyor sonra amına koyayım.
Kanka.
Oğlum çok iyi ya.
Alaaddin'in sihirli lambasında ne açılabilir amına koyayım?
Çok iyi ya.
Susam açıl mı der?
Heyecandan oldu.
Ar- Arkada arkada Kaan'a bir baksana.
Bak.
O gülüşe bak bak.
Kaan'ı izleseniz abi.
İlk böyle bir tıh dediğin ana gelsene bak. Orada şey diyor. Ulan amına kodum üç saat yol gelmişiz. Bana çileye bak.
dört saat burada bekledim, uyumadım amına koyayım.
O gülüş her şeyi anlatıyor ya.
Diyorum bak, Abi o günü ben anlatmam lazım. Vlog çekiyoruz böyle, yolda taksiyle gidiyoruz amına koyayım. O- Tekel arıyoruz, Hakan şey yapacak diye böyle üç saat dört saat bekliyorum, simit yiyorum, bitmiyor. Uyanıp uyanıp bayılıyorum abi. Hakan yok çünkü ben izleyiciyim ya.
Oh.
Beni almıyorlar abi. Tek başıma böyle duruyorum üç saat boyunca dört saat boyunca koltukta bekledim. Artı telefonumu aldılar. Telefonsuz internette falan da surf yapılmıyor yani. Bildiğin dört saat duvara baktım. Girdik. üç dakika sürdü abi. üç. Bu kadar. Şunu da bir R T'liyim.
Oğlum çok iyiydi ya.
Ay.
Oh. Oh.
Ah, şu kendi gülüşümü bir daha izleyeceğim ya.
O ilk gülüşüne bak.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl susam açıl son kararım.
Oğlum <laughs> ya mime bak.
Alaaddin'in cini
Bunu bunu ya, bunu yayınıma gif
Hakan'ın tepkiye bak.
Oğlum, heyecandan oldu sanırım.
yapacağım. Yayınıma gif yapacağım bunu.
Lambadan cin çıkar ve dile benden ne dilersen.
Kaan'a bak arkada beni buradan alın diyor.
Ben de. Çok heyecandan oldu.
Kaan niye öyle yapıyor? Şerefsiz arkadaşı çıkmış orada mücadele ediyor lan.
Kardeşim bak zaten gülmemek için elimden geleni yapıyorum.
Allah Allah.
Bak, elimden geleni yapıyorum. Ben burada gülmemek için kendimi tutuyorum. Götüm titriyor bak, yemin ediyorum. Gülmemek için titriyorum abi. Ben burada titreyerek gülüyorum artık. Hani böyle belli olmasın falan yapıyorum. Suratıma bir bakın abi. Bak.
Alaaddin'in
Hadi bir de bir de Kenan'ın gözlerine bakmış ulan adama da rezil olduk. Bak Kenan abiye bakıyor orada bak anlık ananı sikeyim.
Oğlum, heyecandan oldu sanırım. Yani Yoksa
Ya biz bir de Kaan'la vlogta şey diyoruz.
Lambadan cin çıkar ve dile benden ne dilersen.
Neyse ki üç yüz lira Kenan İmirzalıoğlu'nu görmek için üç yüz lira vermek ister
Çok şaşırdım ben de. Çok heyecandan oldu sanırım.
Abi Hakan Hakan programa gitti.
misiniz? Ne diyorduk?
Kim milyoner olmak istere zararda amına koyayım. üç yüz lira taksiye verdik.
Eksi üç yüz de adam şu an.
Yol parası bak. üç yüz lira git gel. Bitti. Ü- adam aynen bak, normalde buraya gidenler böyle bin T L, iki bin T L, üç bin bir şey kazanır, tamam.
Altta sıfır yerine eksi üç yüz mü yazdı?
Biz zarara gidiyoruz abi. Ben dört saat boşlukta duvara bakıyorum telefonsuz. Hakan böyle üç dakika sürüyor, üç yüz T L falan kaybediyor. Heyecandan oldu sanırım. Abi heyecandan da bu kadar da bilmiyorum. Bilmiyorum.
Galiba.
Oğlum şu an harbiden bak ben Kenan İmirzalıoğlu
Yani yoksa
Lambadan cin çıkar ve dile benden ne diler?
fanıyım. Ondan heyecan yaptım.
Anlat, niye heyecan yaptığını anlat
oğlum çok
Oğlum
Hakan.
şaşırdım ben de.
bak bak olayı anlatayım sana.
Çok heyecandan oldu sanırım.
Bak
Galiba.
Bilemedim.
uykusuz yorgunuz falan, tamam mı?
Sağlık.
Tamam.
Böyle bir gerilmişim falan. Şıkları mıkları da tam okumadım böyle, tamam mı?
Ha.
Açılsam açıl lan dedim.
Ben şurada duruyorum abi hala.
Açılsam açıl dedim. Yanlış çıktı, şaşırdım zaten ben de.
Abi yani soruyu bak.
Çok severim. Kaan diyor on beş K sana güveniyorum. Sen diyorsun çok eminim ben bu sorudan. Çok izlerim.
Abi bir de gitmeden önce sen bunu vlog, vlog falan koyacağım mı bu arada?
Evet.
Benim telefonda duruyor.
Koyacağım o. Koyacağım koyacağım.
Benim telefonda duruyor. Şey var bir de arkadaşlar. Hakan burada kaybettikten sonra <laughs>
Toplam ödül sıfır yazıyor. Durdurduğu yere bak.
Hayır. Hayır bir de Hakan kaybolmuş bak direkt. <laughs> Arkada sadece Kaan var. Hakan kaybolmuş. Ödül yok.
Umut, umutsuzluğun sahnesi abi.
Toplam ödül sıfır.
Aa, çıldıracağım. Aa, Hakancığıma gelsin demiş. Aneksiz.
Oh.
Of.
Oh çok eğlendim ya. Kaan bundan sonra da
Bak Hakan sana gelmiş.
Senin kafanı sikeyim.
<laughs>
aa ayıp oluyor bak Allah Allah. Kaan'la birlikte yemekteyiz çıkacağız bundan sonra A T V'de.
Ay yemekteyiz'e çıkalım Hakan senle birlikte.
Oğlum siz böyle programlara gidip trollesenize Esra falan.
Abi bak trollesek anlayacağım, tamam mı? Trollesek anlayacağım abi. Böyle Hakan bir de şey falan yapıyor arkadaşlar. Bu programa katılmadan önce hani milyoner olup final sorusunda baba ben işte haber vereyim diye telefon joker hakkını kullanan adamı falan izleyip gaza geliyor böyle. Biliyor musunuz o şeyi?
Evet biliyorum ben.
Onu izleyip böyle gaza geliyor. Büyük hayallerle falan gidiyoruz abi programa. Büyük hayallerle gidiyoruz. Bir hafta practice yapıp gidiliyor yani. Ulan. Ah diyecek bir şeyim yok.
Çıkmış sorulara falan bakıyorlar böyle.
Ben ben iptal oldum abi.
Ulan o kadar Türkiye haritasına baktım. Yazık ya.
Kaan hala orada umutsuzca bakıyor.
Ah.
Anastasia Dubinina geliyor.
Kaan zaten ne yapacağını bilemiyor ki. Kimse beklemiyordu.
Harbiden.
Baksana ikinci soruda elenmiş kalmış çocuk arkada.
Hoş geldin. Merhaba.
Ah.
Bir de
Ben iptal oldum chat. Gidiyorum.
böyle bir hafta practice sonunda şey diyor. on beş K'yı hep görüyorum. Hep gördüm şu ana kadar. Hep on beş K. Kesin on beş K alacağız falan yapıyor.
Fena iptal oldum.